Rahmetli Nazmi'nin zamanı. Ben o zaman 13 yaşındaydım bunun dediği zamanki. Nazmi öldü bizim düğünümüzde öldü.
Nazmi'nin muhtarlığına.
Nazmi'nin muhtarlığında biz düğüne gittik.
Ha.
O adam da İstanbul'a gitti, cenazesi geldi. O gün bizim düğünümüz olduğu gün. Ya. Onun kızıyla ikimizin bir günde oldu düğünü.
Nereden geldiniz gelirken dedi bize. Dere aşağı geldik. O koca karayı gördünüz mü? Gördük. O bilmem ne ettiğimin kayasından ayrılıp da bu köy bir yere gitmiyor dedi.
Şimdi de kimse yok, kimse yok.
Ankara'ya gitmiş. Bir gidecek yer bulamamış.
Hani kimse yok ki şimdi de köyde.
Ya bizim dedi sordu biliyor musun?
Bizim buraya enişte.
Sizler dedi Ankara'ya, İstanbul'a giden var mı köylerden? Oho! Çok dedi.
Vallahi köyde
Bizim köyler niye biliyor
Şimdi
satın alacak ev
musun?
selam verecek kimse yok.
arıyorlar. Kimse satmıyor.
Enişte.
Ha şurada var bir tane.
Gelip
Bizim köyden niye buraya yakın
Bir tane de
duran da yok.
buraya ev yapmıyorlar biliyor musun?
caminin yanında var. Başka
Hep
Bayramdan bayrama
yok.
Boyabat'ta oldukları için, yakın oldukları için ev yapmıyorlar buraya.
gelirse geliyor ya da keyif için ben diyor evi satmam diyor adam.
Buraya
Satmaz. Niye
80-90
Boyabat'ta
satsın?
haneydi.
oturuyorlar. Herkesin Boyabat'ta evi.
Kimse yok.
Satmıyor.
Hep
Ya bir de
Buraya yakın oldukları için geliyorlar, gidiyorlar, topluyorlar
Boyabat'talar, İstanbul'dalar.
çok mirasçılar var.
zepseyi gidiyorlar. O yüzden ev yapmıyorlar.
O senin dediğin adamlar hep öldü.
Bizim burada da mesela 3 mirasçı var.
Kimse kalmadı.
Biri annem, biri diğer teyzem, biri diğer teyzem.
Ben bu köyde gördüm ya öyle çok.
Bir sene arayla 96 kişi öldü.
Ya biz istesek istesek şeyini alıyoruz. İmzayı alıp veriyorlar.
Süleyman'a göndersin.
Yine 96 kişi
Ne
Mübarek para,
öldü.
yap, nereye gitmek lazım bilmiyorum bunu.
mübarek. Hepsini getirdi kahve.
Notere mi gitmek lazım?
Ahmet dayı kaç kişi öldü?
Tapuya gerek yok.
Tapudan mı hallediyor?
Kaç kişi öldü?
Gerçi
96
Veriyor mu teyze?
tapuya gerek yok gerçi.
kişi öldü.
96. Ay maşallah ya.
Abi var gerek yok. Veriyor mu teyzeler?
Veriyor.
Köyün iç
Bizim
Veriyorsa hemen
başı
köyde
alacağız Araba gerekiyorsa bak ben
o tarafta köy.
126 kişi öldü.
beni düşman bil.
Ne zaman?
Paran yoksa ben vereyim. Yoksa arabana satacağım.
Bu sene, geçen sene.
Vallahi sen öyle bir alıyorsun ki bak.
126 kişi.
Ya zaten biz burayı sıfırdan yaptığımız için yeri kimse almadı.
126 kişi öldü. 126. Şimdi bir yandan da ölüyor.
Hani satın şey yap kimse almadı. Yapıldığı için biz yaptık hepsini.
Hep de geç, hep de geç.
Abi sen yapmış olabilirsin. Yapıldıktan sonra buraya olur altın, başın belaya sokarsın.
Heh.
Ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle.
Teyzelerin veriyorsa hemen al. Para da ver, önemli değil. İşin kapat. Temizle o işi.
O dere aşağı geldik biz.
Senin bu yaşadığın olayı yaşayan benim köyümde yüzlerce kişi var. Ben de yaşayan bir tanesinden bile benim.
Ya onların hepsinin burada evi var.
Hani Fatih'in hanımı yok mu?
Abi o bak abi öyle düşünme.
Evi olduğu için.
Bak bu düşüncen yanlış.
Öptü elini az önce.
Yok.
Bak en yakınındaki adama der
Ufaklık.
Ha ufaklığı bilmiyorum.
ki ya arkadaş sen de hisseni
Senin karıyı
Hani
bana ver, ben sana 2 milyon para vereyim
sordum.
Burada burada.
ya der.
Yalmasa.
Abi öyle öyle deme. Senden şu anda gönlü olmuş veriyor değil mi?
ya Fatih, ay Allah razı olsun ya.
Arabanı at teyzeni tapuya götür abi.
Vallahi
Tapusu yok mu buranın? Var.
Var.
Tapuya
Sevindin mi?
canım sıkıldıydı ya.
götür, tapudan gidin işi bitirin. Teyzenin 1000 lirası önemli değil, 500 lirası
Niye gelmedin kebaba?
Gelemem ha.
önemli değil.
Kim
Eyvah.
Ama işi temize çıkarın.
götürecek? Kimse götüremez.
Kardeşine de söyle.
Bu geldi geleli çalışıyor.
İşi temizle.
Ha.
Geldi geleli çalışıyor.
Bu yol daha kötüydü, bu düzeltti.
Allah razı olsun.
Abi canım bu ottan şeyden bakılmıyordu.
Ya.
Taştan. Ben toparladım biraz.
Benim eski kıyametlim olsa çiçek gibi yaparım.
Daha da toparlayacağım. Buranın işini bitiremedim ki oraya geçeyim. Yani hani şey yapılmıyor
O bitti,
Yok, güzel olmuş.
diye biraz uğraştım.
Ben sana söyleyeyim.
tamam.
10 numara olmuş.
Felek kanetimizi kırdı.
Altlar var ya, tahtalar
Vay be.
Kanet kırılınca tutmaz yerine.
hep açıktı. Taş çakılı hep açıktı. Hep parke yaptırdım da düzeldi.
İmkanı yok.
Güzel olmuş. Sen boş ver.
Ne yapacağım be dayı?
Şimdi ben aşağıya bakacağım.
Kurbanda payın buymuş be.
Kurbanda payımız buydu.
Ben aşağıya bakacağım.
Ustalık var mı
Ya.
Benim ayrı.
Şu aşağıyı yapamaz mı?
Kurbanı da bu sene.
Ya ben
Taşından öğrenmedim.
Başında olamadık.
abi benim şu bunu taşıyacak zamanım.
Eyvah.
Anladın mı ne diyeceğim?
Ya Fatih,
Yoksa benim elimden gelmeyen hiçbir şey olmaz.
namazdan çıktık.
Kendi işime hayrım yok. Onu söyleyeyim sana.
7'yi 10 geçe namaz.
Ama fikir verdim. Parayla alamayacağım fikir verdim sana.
8'e 10 kala çıktık. Oğlanla haberleştik. O da işte yerinden izin aldı. Bismillah dedik. Gebze'ye geldik. İğne atsam düşmüyor. O kadar kalabalık.
Ne kalabalığı o?
Kurban. Abi bu millette para var, var.
Fakir değil mi?
He?
Fakir değil de mi?
Fakir değiller.
Fakir yok.
5 milyar, 5 milyar da olsa keserler.
Vay be.
Neyse Cumay suyuna vardık.
Bence de siz o tarafta oynayın.
Orada Cumay suyu var biliyorsun.
Ha. Cumay köyü.
Ha, Cumay köyü.
Ha.
Oraya geçtik. Ya bilemedim 50 metre, bilemedim 100 metre yer kaldı. Gitme şansımız yok. Mal sahibi telefon açtı. Ben sizi tanıyorum dedi. Kaç sene önce benden şey yapıyor. Vekaletinizi verirseniz hemen kesiyorum dedi.
Şarj aletini yatağın üstüne.
Bu benim küçük oğlan. Ötekiler oradalarmış zaten.
Süleyman değil mi bu?
Bu yok, Murat bu.
Onlar namaza gitmişler.
Murat mı bu?
Ha.
Anam, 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 anam.
Nasılsın Ahmet dayı?
Ay kızım ay, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. Yere çaksala giderim.
Allah iyilik versin. <laughs> Allah iyilik versin.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun evin.
Allah razı olsun. Sağ ol kızım.
Rabbim güle güle sağlıkla oturmayı nasip etsin.
Allah razı olsun. Kızım yani ne diyeyim, adam paraya göre iş yapmış. Ha, şimdi olsa yaptıramazsın, imkanı yok.
Olsun. Tabii tabii. Buna şükür.
Hele ki bebekle akıllılık yaptılar.
Evet.
Böyle zam geleceğini ne bileyim. 500 lirayı Boyabat'tan buraya 15 milyar istediler.
Doğrudur.
Ya.
Evet, vekaleti verdin.
Vekaleti verdim. Kesti adam.
Allah kabul etsin.
Amin. Amin.
Hani pay bize?
Ne kelle, ne ciğer, ne kesilirken başında olamadık. Yok.
Eyvah.
Yok.
Neyse sağlık olsun be dayı.
Hocaya danıştık, olur dedi.
Olur canım, vekalet verdim mi oluyor amca?
Olur, olur dedi.
Dayı.
Parası da hemen ertesi gün yattı.
Allah kabul etsin.
Ya, bir gün kapalı oldu dükkan. O gün yatacaktı. Bu oğlan araştırdı. Yarın açarız dedi. Yarın götürürsün dedi.
İyi tamam.
Öyle yaptık işte. Lakin Fatih yaşlıya ne varacak derdimiz yok.
Eyvah.
Neyse bizim bir Akbelen'i biliyorsun.
Biliyorum.
Oradan bir ekmek dostu oğlu var. Benim bir Murat'ın iş arkadaşı. Onun da senin arabanın bir ufağı. O da katıldıydı. O da etleri, mütleri aldı, geldi. Murat'ın orada taksim ettiler.
İyi, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Dayın ikinci gün kebabı çevirdi. Seni çağırdı.
Ya lakin oğlan bir fırsat bulamadık. İmkanı yok.
Ye de ye.
Araba çaka çaka dolu.
30 kilo kebap.
Oo. Balta, nacak, keser hep kaldı.
Eyvah.
Alamadı araba.
Eyvah.
İlaçlarım bile kaldı. Hele ki bunları doldurdu mu 10-15 günlüğüne.
Vay be koyun.
Süleyman ayın 20'sinde gelecek.
O getirir o zaman.
Çamaşır makinesi alındı, onu getirecek.